Her hafta sağlık konu başlığı altında birçok haberi ekranlarınıza getiriyoruz. Başlıkları belli. Bu hafta da çocuk sağlığıyla devam edeceğiz. Anne ve babaların çocuklarının sağlık durumuyla ilgili sık karşılaştığı sorunları ve tedavileri hafta boyunca ekrana getirmeye çalışacağız. Ve bugünkü konu da çocuklarda alerji. Malum mevsim geçişleri yaşanıyor ve neredeyse her çocuk geceleri bolca öksürüyor.
Evet, şimdi. Evet.
Çocuklarda alerji çok yaygın bir sorun. Türkiye'de 10 çocuktan birinde alerjiye rastlanıyor.
Sık sık öksürük oluyorsa, nefes sıkışması oluyorsa, peş peşe hapşırmalar oluyorsa, burunda sık sık akıntılar veya burun tıkanması oluyorsa, gözlerde kaşınma, sulanma gibi belirtiler oluyorsa, bu gibi belirtiler polen alerjisine bağlı astım veya alerjik nezle olabileceğini gösteren belirtilerdir.
Alerjinin belirtileri genellikle nezleyle karıştırılıyor. Bunu önlemenin yoluysa alerji testleri.
Kıvancın kolundaki resim tavşana benziyor ama onun her çizgisinde bir alerjen var. Kedi tüyüne, köpek tüyüne ya da polene karşı alerjisi var mı? Birer damla alerjen damlatıldı. Onun sonucunda Kıvanç'ın bir şeye karşı alerjisi varsa ortaya çıkacak.
Örneğin alerjik nezle tedavi edilmezse sinüzit veya otit gibi, kulak iltihabı gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Gözlerde sulanma, kaşınmaya bağlı gözlerde iltihaplanma ortaya çıkabilir. Astım teşhis edilmezse de astım ilerleyebilir ve nefes sıkışıklığına bağlı akciğerde harabiyetler ortaya çıkabilir.
Alerji uzmanının önerisi polen mevsiminde gündüz evde hava kararmadan kapının ve pencerenin açılmaması. Eğer gündüz alerjisi olan kişi mecburen dışarı çıkıyorsa üstüne polenler siniyor. Onun için de eve girdiği zaman mutlaka banyo yapması ve üstünü değiştirmesi gerekiyor.
Ancak alerji testi 2 yaşından önce uygulanmıyor. Bu döneme kadar iyi beslenme alerjiyi önleyebiliyor.
Bir kere alerjik hastalıklardan önlenmek için özellikle ilk 2 yaşta gereksiz antibiyotik kullanılmamalıdır. Evde sigara içilmemesi önemlidir. Bunun dışında zepse meyve ağırlıklı beslenmenin önemi vurgulanmalıdır. Şişmanlamamaya, çocukların şişmanlamamasına dikkat edilmesi lazım. Çünkü şişmanlık da alerjik hastalıkları artıran bir risk faktörüdür.
Söylediğimiz gibi yarın akşam ve diğer akşamlarda da bu konuya devam edeceğiz.